Kolay gelsin. Kolay gelsin. İyi çalışmalar olsun. İlkadım Belediyesi.
Öyle mi? Hoş geldiniz.
Evet, pandemide bütün denetlememiz var.
Hoş geldiniz.
Öyle de kolay diliyoruz. Son kullanma tarihlerine.
Evet.
Hem pandemi hem de fahiş fiyatlar konusunda e, okul kantinlerimizi e, denetlemeye çıktık. İlkadım ilçesine bağlı okullarımızın kantinlerini tek tek komple dolanıyoruz. E, Daha önce e, rutin kontroller, kontrollerimizde eksik gördüğümüz yerleri uyarmıştık. E, Giderilmeyen konularda e, ceza işlem uygulaması ve ilk defa kontrollere geldiğimiz okullarımızda da e, normal uyarılarımızı yaptık, eksikleri giderdik. Özellikle bu fahiş fiyat konusunda çalışmalarımızı onun kapsamın içine de dahil ettik. Aynı zamanda biliyorsunuz malum pandemi dolayısıyla maske mesafe kurallarına uyarak bu işlerimizi tamamlıyoruz. Bizim zabıta hattımız var. İlkadım bölgesinde direkt yüz elli üçü aradıklarında zabıta en kolay ulaşım hattımızdır. Direkt çözümdür. Zaten aradıklarında biz sözlü e, şikayetlerini yazılı dilekçeye döküp anında müdahale ediyoruz. En kısa, en hızlı şekilde ulaşım bu şekilde oluyor.
Sosyal mesafeyi koruyalım.
Abi.
Erken var mı? Bir tane verir misin bana?